Türkiye'nin farklı illerinde yaşanan depremlere rağmen henüz ders çıkarabilmiş değiliz ve hala birçok ilin deprem master planı bulunmuyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi kentin riskli bina ve bölgelerinin tespitini hızlandırmak için geçtiğimiz günlerde bir deprem çalıştayı düzenledi. Yerin kilometrelerce altında başlayan kırılma yeryüzünde binaları yıkıyor. Yıkılan binalarla hem canlar hem de hayaller yok oluyor.
Antalya'da hazır beton uygulamasının başlamasından önce ve nervürlü demir uygulamasının yapılmadığı yıllardaki yapılarda ciddi risk tespiti var.
Antalya'da 1975, 1998 ve 2018 deprem yönetmeliğine uygun yapılan binalar bulunuyor. Ancak hangi binaların ya da bölgelerin riskli olduğu bilinmiyor.
Bizde şöyle bir durum söz konusu oluyor. Bir afet yaşanıyor ülkenin herhangi bir yerinde. İnsanlarda bir tedirginlik olmaya başlıyor. Ya diyor, benim binamın durumu ne şekilde? Hani ben bunu öğrenmek istiyorum. Bize çok ciddi telefonlar geliyor, talepler geliyor. Bir süre sonra bu unutuluyor. Bu depremin her an olabileceğini göz önünde bulundurup binalarının tespitlerini yaptırmalılar.
Depremin ne zaman, nerede ve kaç şiddetinde olacağını önceden bilmek mümkün değil ama alınacak tedbirlerle depremde yaşanabilecek can ve mal kayıpları en aza indirilebiliyor.
Deprem bir durumu afete dönüştüren temel sebep değil. Binaların yıkılması bu durumu bir afete dönüştürüyor. Binaların durumunu ilk başta bir tespit etmeleri gerekiyor. Bunun da birçok yöntemi var. Binanızda güçlendirme yapabilirsiniz, kentsel dönüşüm yapabilirsiniz, kendiniz tadilatlarını yaptırabilirsiniz. Yani birçok önlem alabilirsiniz.
Hemen hemen Türkiye'nin birçok ilinin deprem master planı yok. Bu durum hangi binaların riskli olduğunu, hangilerinin güçlendirileceğini, hangilerinin yıkılacağını bilmemizi engelliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi bu sorunu çözmek için geçtiğimiz günlerde deprem çalıştayı düzenledi. İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mehmet Soner Akdoğan, hasarlı binaların önceden tespit edilebilmesi için deprem master planını mutlaka yapılması gerektiğine işaret etti.
Bir deprem master planının yapılması gerekiyor. Ya bunun da yine eskisi gibi değil, daha ucuz maliyetli yolları ve yöntemleri var. Bizim de bununla alakalı odamız olarak çalışmalarımız var. Hatta bu belediye ziyaretlerinde de belediye başkanlarına da bu konuda fikirlerimizi ilettik.